Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar olan sahada 13. yüzyılda her yeri kasıp kavuran Moğollar, Selçuklular dahil olmak üzere önüne çıkan bütün rakiplerini darmadağın etmiş, hatta Abbasi halifesini bile öldürerek İslam halifeliği makamını ortadan kaldırmıştı. Yenilmez ordularıyla adeta Türk İslam dünyasını yok etme gayesi ile ilerleyen Moğolları ise tüm ümitlerin bittiği anda durduran kişi eski bir Türk köle olan Baybars olacaktı. 1223 yılında Karadeniz'in kuzeyine hükmeden Kıpçak ülkesinde doğan Baybars, henüz 14 yaşlarında bir çocukken bölgeyi işgal eden Moğollar tarafından esir alındı ve ardından Bizanslı tüccarlara köle olarak satılarak önce Sivas'a, daha sonra Halep ve Dımaşk'a götürüldü. Oradan da bir kuyumcuya satıldıktan sonra Hama'da hapsolan Eyyubi Sultanı'nın emirlerinden biri olan Alaaddin Aytekin el-Bundukdari tarafından satın alındı ve onunla birlikte Kahire'ye gitti. Kahire'de de Türklerin teşkil ettiği Bahriye Memlüklerine katıldı. Kısa zamanda orduda cesareti ve yetenekleriyle kendini gösteren Baybars, Bahriye Memlüklerinin önde gelen liderleri arasına girdi. Baybars'ın ilk önemli başarısı 7. Haçlı Seferi sırasında Dimyat'ı ele geçirerek Mansure'ye kadar ilerleyen Fransa Kralı 9. Louis'nin ordusunu 6 Nisan 1250'de Fariskür Muharebesi'nde yenilgiye uğratıp bizzat Fransa Kralı 9. Louis'i esir düşürmesiydi. Baybars, Eyyubi Devleti'nin dağılma aşamasında olduğu bu yıllarda Memlük gruplarına karşı olumsuz bir tutum içinde bulunan Turan Şah'a karşı suikast düzenleyenlerin elebaşlarından biri oldu. Turan Şah'ın ölümünden sonra tahta çıkan Aybek'in Bahriye Memlüklerinin önde gelen liderlerinden Aktay'ı öldürtmesi üzerine Baybars, kendine sadık askerleriyle birlikte Dımaşk ve Kerek Eyyubi meliklerinin yanına sığındı. Aybek'in yerine Mısır tahtına Kutuz geçince tekrar Kahire'ye döndü ve onun hizmetine girdi. Moğol orduları 1258 yılında Bağdat'ı işgal edip Abbas halifeliğine son verdikten sonra Suriye'ye yönelmiş ve birkaç günlük muhasaradan sonra Halep ve Dımaşk'ı da zapt etmişlerdi. Eyyubi Devleti'nin dağılışı sonrasında Memlüklerin idareyi ele almasıyla ortaya çıkan karışıklık ortamını değerlendirmek isteyen Moğollar gözlerini Mısır'a dikmişlerdi.
Suriye'deki şehirleri birer birer istila eden Hülagü Han, Kutuz'a elçiler gönderip onu tehdit etti ve mukavemet etmeden teslim olmasını istedi. Bunun üzerine Kutuz kumandanlarını toplayıp bir durum değerlendirmesi yaptı. Çeşitli ihtimaller üzerinde duruldu ve neticede savaş kararı verildi. Mısır'a doğru her yeri yakıp yıkarak ilerleyen Moğollara karşı Memlük lideri Kutuz ordunun başına Baybars'ı getirerek derhal savaş pozisyonu aldı. Hülagü Han bu esnada Moğol Büyük Hanı Mengü Kağan'ın ölümün münasebetiyle Karakurum'a gittiği için Suriye'deki orduların başına Ketboğa'yı bırakmıştı. Baybars ilk iş olarak Gazze'de bulunan Moğol kuvvetlerini yenerek bölgeden Moğolları uzaklaştırdı. Ardından Memlük Sultanı Kutuz ile beraber Ayn Calut'a ulaştı. Kutuz'un Ayn Calut'a geldiğini duyan Moğol komutanı Ketboğa bu duruma çok öfkelendi. Kutuz ordusunu ikiye ayırıp bir bölümünü ormanlık sahada pusuya yatırdı. Geri kalanını da yine Baybars kumandasında ileri sevk etti. Aralarında Ermeni ve Gürcülerin de bulunduğu Moğol ordusu ertesi gün Ayn Calut'a geldi. Baybars'ın emrindeki Memlük kuvvetlerini gören Ketboğa bütün Memlük ordusunun bundan ibaret olduğunu zannederek hücuma geçti. Sabah güneşin doğuşunu takiben başlayan savaş sırasında Baybars, sahte ricat taktiğiyle pusu kurulan yere kadar çekildi. Pusuda bekleyen Memlük kuvvetlerinden habersiz olarak ilerleyen Moğollar her taraftan kuşatıldı. Bazı birlikler çemberi yarıp kaçmayı başardılar. Fakat Ketboğa savaşmaya devam etti. 3 Eylül 1260'ta gerçekleşen savaş öğlene kadar devam etti. Sonunda Moğollar sayıca üstün İslam ordusu karşısında ağır bir mağlubiyete uğradı. Adamlarının kaçma teklifini reddeden Ketboğa ile oğlu savaş meydanında esir alındı ve daha sonrasında da öldürüldü. Baybars, sultanın emriyle Moğol birliklerini Beysan'a kadar takip etti. Burada yeniden toparlanıp savaşa giren Moğol ordusu tekrar mağlup oldu ve bozgun halinde Fırat kıyılarına kadar kaçtı. Memlüklerin bu zaferi ise İslam dünyasında büyük sevinç yarattı. Bu zaferle Suriye ve Mısır, hatta bütün Avrupa Moğol istilasından kurtarılmıştı. Zira Moğollar Müslümanların doğudaki son kalesi Mısır'ı ele geçirmiş olsalardı, Kuzey Afrika ve İspanya üzerinden kolaylıkla Avrupa'yı istila edebilirlerdi.
Ayn Calut Savaşı sayesinde Memlükler Suriye ve Mısır'daki hakimiyetlerini sağlamlaştırarak Eyyubi nüfusunu tamamen ortadan kaldırdı. Savaştan sonra Sultan Kutuz mahiyetindekilerle Dımaşk'a gitti ve 2 gün kaldıktan sonra Mısır'a hareket etti. Dönüşte Ayn Calut Savaşı'nda büyük yararlılıklar gösteren ve kendisine söz verdiği halde Halep naipliğine tayin etmediği kumandanı Baybars el-Bundukdari tarafından Salihiye yakınlarında 23 Ekim 1260'da öldürüldü. Görkemli bir törenle Kahire'ye gelen Baybars ise 26 Ekim 1260'da Memlüklerin ileri gelenleri tarafından Memlük Sultanı ilan edildi. Mısır ve Suriye'deki Memlük Devleti'nin gerçek manada kurucusu olan Baybars'ın tahta çıkışı ile Memlük tarihinde yeni bir dönem başlamıştı. Devlet içerisinde birlik ve beraberliği sağlayan Sultan Baybars, yönetimini sağlamlaştırmak için İlhanlılara karşı Altın Orda Hanlığı, Suriye'deki Haçlılara karşı da Bizanslılarla anlaşmaktan çekinmemiş, Moğollar tarafından öldürülen Abbasi halifesinin yerine yeni bir halife atayarak İslam aleminin önderi olma görevini de üstlenmişti. Tahta çıkışının hemen ertesi yılı Baybars Haçlılara karşı hücuma başladı. 1261'de Haçlı lideri 6. Bohemond'un İlhanlılarla anlaşması üzerine Antakya'ya saldırdı. Baybars, Haçlılara karşı topyekün bir mücadeleye girişmek ve onları Orta Doğu'dan çıkarmak amacındaydı. Nitekim 1265 Şubat'ı başlarında harekete geçerek Kayseriye, Yafa, Astis ve Arsuf şehirlerini de ele geçirdi. Akka üzerine hücum etse de buranın çok müstehkem olduğunu görünce Safed'e yöneldi. Aynı yılın yazında da Remle'yi aldı. Ayrıca Ermeni kralı 1. Hetum'un Moğollarla işbirliği yapması dolayısıyla Kalavun kumandasında büyük bir orduyu onun üzerine yolladı. 24 Ağustos 1266'da 1. Hetum'un kuvvetlerine büyük bir darbe indirildi. Memlük ordusu Adana, Misis, Tarsus, Sis gibi şehirleri yağmaladı. Nihayet 1268 Nisan ayı başlarında Antakya'ya hücum edildi. Kısa bir kuşatmadan sonra şehir Memlükler tarafından ele geçirildi. Bu fetih Haçlıların doğuda kurdukları ikinci prensliğin ortadan kaldırılması demekti. Hülagü'nün ölümü üzerine İlhanlı tahtına geçen Abaka Haçlılarla anlaşarak 1269'da Halep yakınlarındaki Sacur'a kadar ilerledi. Baybars buraya büyük bir ordu sevk ederek İlhanlıları bozguna uğrattı. Ancak Abaka Han bu başarısızlıktan yılmadı. 1271'de Antep ve Harim'e hücum etti. Fakat Baybars'ın kuvvetleri İlhanlıları Harran'da yendi ve müttefikleri olan Haçlıları bozguna uğrattı. Bunun üzerine Abaka barış istemek zorunda kaldı. Daha sonra Birecik'i tekrar kuşattıysa da Baybars'ın geldiğini duyunca kuşatmayı kaldırdı.
İlhanlı saldırıları üzerine Baybars sadece müdafaada kalmadı. 1277 yılında Selçuklu Veziri Süleyman Pervane'nin ısrarlı davetleri üzerine Anadolu'ya bir sefer düzenleyen Sultan Baybars'ın amacı Selçukluların Moğolların zulmünden kurtarmaktı. 18 Nisan 1277 yılında Elbistan'da Moğolları bir kez daha yenilgiye uğratan Sultan Baybars, Selçukluların sözünde durmaması üzerine Antakya üzerinden Dımaşk'a dönerken ansızın rahatsızlandı. 14 gün sonra da 20 Haziran 1277 yılında vefat etti ve Şam'da yaptırılan türbesine defnedildi. Memlük Devleti'nin gerçek kurucusu sayılan Baybars, maceralarla dolu hayatında kölelikten sultanlığa kadar yükselmiş, halk hikayelerine konu olacak kadar büyük şöhret kazanmıştı. Cengiz yasasını ve töresini ülkesinde uygulayan Baybars, ülkesini adalet ve büyük bir disiplinle yönetmiş, Yakın Doğu'da Moğolların ve Haçlıların nüfusunu kırmıştı. Altın Ordu hükümdarı Berke Han'ın kızı ile evlenen Sultan Baybars, veliaht olarak ilan ettiği oğluna Türk adı olan Berke'yi vermesi ise onun geleneklerine bağlı ve Türk milli benliğine sahip bir lider olduğunu göstermektedir.